Afet konusunda Türkiye can kaybında dünyada üçüncü sırada. Evet, duydu, doğru duydunuz. Dünyada üçüncü sıradayız. Son yüz yılda doksan tane büyük deprem olmuş Türkiye'de ve iki milyona yakın konut yerle bir olmuş. Neden oluyor bu? Çarpık kentleşme, aynı zamanda e, altyapı sorunları ve bilinçsiz bir şekilde büyüme. Şimdi bu bir sorun da bunun çözümü nedir? Bunun çözümü bizim bildiğimiz e, şekliyle kentsel dönüşüm. Peki kentsel dönüşüm nedir? Benim için bunun anlamı nedir? Yani ben oturduğum binanın eğer e, çürük olduğu düşünülüyorsa ve bunu değiştirmem e, gerekiyorsa benim ne yapmam gerek? Nereye başvurmam gerek? Bütün bina sakinlerimi mi alacağım? Bütün mahalleyi mi toplayacağım? Nereye gideceğim? Nasıl? Cebimden bir para çıkacak mı? Bütün bunları konuşacağız. Türkiye'de on dokuz milyon tane konut var. Bu konutların beş milyon tanesi bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra e, yapıldığı için durumları iyi. Ama altı yedi milyon konut var ki bunların ya yeniden yapılması ya da güçlendirilmesi gerekiyor. Bunlar bakanlığın verdiği rakamlara dayanarak konuşuyorum. Peki bu nasıl olacak? Bizim neler yapmamız gerekecek? Bütün bunları konuşmak üzere Rıza Erkanlı'yı davet etmek istiyorum. Rıza Bey buyurunuz. Rıza Bey kendisi kentselleşme konusundaki derneğin başkanı. Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Buyurunuz.
Hoş bulduk.
Evet, bu kentselleşme nedir Rıza Bey?
Şimdi aslında siz biraz önce çok güzel e, özet yaptınız. Türkiye'deki kentsel dönüşüm süreciyle alakalı. Aslında baktığımız zaman e, verdiğiniz verilerden yola çıktığımız zaman evet, Türkiye aslında bir deprem bölgesi ki Türkiye'nin yaklaşık yüzde doksanı da birinci, ikinci ve üçüncü sınıf deprem hattı üzerinde. Tabii şimdi baktığımız zaman işte bin dokuz yüz ellilerden itibaren de büyük bir şehirleşme var. Özellikle bin dokuz yüz ellilerde yirmi yirmi beş bin adetlik e, gecekondu sayısı bugün baktığımız zaman iki milyonu geçmiş durumda ve inanılmaz bir çarpık kentleşmeyle e, karşılaşmış durumdayız. O yüzden bunları hep beraber ele almak zorundayız. Tabii bu plansız planlama olarak da ben açıkçası ifade ediyorum. Çarpık kentleşme aynı zamanda da riskli yapılarla beraber oluşmuş. Yani depreme karşı sağlıksız yapı stoğunun oluştuğu bir yapı. O yüzden de biliyorsunuz işte Mayıs ayında bununla ilgili bir yasa çıktı. Özellikle kentsel dönüşümle ilgili bir yasa ama yasanın asıl ismi afet riskli alanların dönüşmesiyle alakalı bir yasa. Çünkü insanımızın hayatı birinci derecede öncelik. O yüzden de afet riskli alanlar olarak ortaya çıktı ve önemli bir e, sürece e, girdik. Çünkü baktığımız zaman işte biraz önce söylediğiniz gibi kentselleşme, kentsel dönüşüm, bunların aslında hepsi şehir odaklı konular. Ki dünyada baktığımız zaman insanların yüzde ellisi şehirlerde yaşarken Türkiye'de yaklaşık yüzde yetmiş beş oranına kadar çıkmışız şehirlerde yaşayan.
Tık, tıkış tıkış olduk şehirlerde.
Çok fena durumda. Bir de biraz önce söylediğim gibi plansız bir şekilde hep beraber bir alanda yaşamaktayız. Evet, önümüzde de deprem riski var ki özellikle baktığımız zaman İstanbul öncelikli olarak bir deprem beklentisi var. O yüzden de açıkçası böyle bir yasa çıktı.
Gönül isterdi ki bu yasa çok, yasa çok daha önceler de çıksın. Ama bildiğiniz gibi Van depremiyle beraber e, hız kazandı ve önümüzde şu anda ciddi hedefleri olan bir yasayla karşı karşıyayız.
Peki şimdi bu yasa çıktı, güzel. E, para durumu olarak biz cepteki paranın nereye gittiğini, nereye, nereden geleceğini hep e, araştırıyoruz izleyicilerimiz için.
Evet.
Şimdi ben e, para durumu adına size şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Kentsel dönüşüm diyelim şu anda ki izleyicileri e, diyor ki ya benim evim acaba kentsel dönüşüme girecek mi diye başlıyor ilk soru.
Evet.
Nasıl biliyorum benim evim girecek mi girmeyecek mi bu kapsama?
Evet. Şimdi aslında biraz önceki verilerden oraya doğru gidelim isterseniz, o noktaya doğru. Şimdi doksan dokuz depreminden önceki, evet bahsettiğiniz gibi yapı stoğunun önemli bir bölümü riskli. doksan dokuzdan sonraki bir takım yönetmeliklerle göreceli olarak daha sağlıklı yapılardayız. Şimdi bir daire sahibi özellikle eski yapı stoğuna sahip bir evde yaşıyorsa risk raporuna başvurması gerekir.
Nereye başvuracak?
Özellikle bakanlığın belirlediği lisanslı kuruluşlar var. Bunu bakanlığın sitesinden de e, görebilirler. Orada başvuracaklar, bir analiz isteyecekler. Bu analiz sonucunda riskli olup olmadığı görülecek. Riskli olduğu andan itibaren de bu dönüşüm kapsamına girebilir açıkçası.
Yani bakanlığın burada e, Çevre Bakanlığı'nın, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın internet sitesine giriyorsunuz.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın sitesinden girebilirler. Evet.
Ve diyorsunuz ki ben kentsel dönüşüm için nereye başvurabilirim?
Evet, orada da lisanslı kuruluşları görüyorsunuz ve lisanslı kuruluşlardan da deprem risk raporu analizi isteyebiliyorsunuz.
Bunu ben ödüyor muyum cebimden?
Tabii kendi cebinizden ödemelisiniz.
Kaç para tutuyor takribi?
Çok değişiyor. Şimdi tabii bununla ilgili yeni bir yönetmelik ve düzenlendi. Eskiden risk raporu daha maliyetliydi. Yani temelden başlayarak bir takım detaylı çalışmalar yapılıyordu. Şimdi daha az noktaya döndü.
Yani kaç para ile kaç para arasında?
Ama yani şöyle söyleyeyim, yani bir daire başına baktığımız zaman üç yüz lira ile beş yüz lira, sekiz yüz lira, bazı yerlerde birkaç bin T L'ye kadar çıkabilir. Daire başına söylüyorum.
Daire çok büyükse rakam da artıyor herhalde.
Tabii metrekareye göre e, bakabiliriz.
Peki ben şimdi hani şu anda bizi izleyen izleyiciler, hay biz de gidip şu bizim evin raporunu alsak diyorlar.
Evet. Evet.
Raporu böyle bütün komşular toplanıp almak mı daha karlı yoksa fark etmiyor mu? Gidip ben kendim de alabiliyor muyum daire olarak?
Ya aslında şöyle söyleyeyim, yani yasa olarak, yasal olarak bir kişi de gidip alabilir. Yani bir bina on daire olabilir, yüz daire olabilir, hiç fark etmez. Bir kişi gidip başvurur ve riskli raporunu alır. Ama beraber hareket etmeleri gerekmekte. Yani beraber yönetim kurulu kararıyla ya da site yönetimiyle beraber bir karar alıp bunun raporunun alınması aslında daha sağlıklı. Hem maliyet anlamında daha uygun rakamlara gelecektir elbet. Aynı zamanda sitenin beraber hareket etmesiyle alakalı bir süreç oluşur.
Peki ben baktırmak istiyorum daireme ama alt komşuya söyledim. Dedim Nermin Hanım hadi gidelim beraber baktır. Yok ben baktırmayacağım diyor.
Evet.
O zaman ne yapayım, ben de mi baktırmayayım?
Şimdi aslında şöyle söyleyeyim. Şimdi <laughs> aslında işte bu kentsel dönüşüm yasası dediğimiz bu konu eskiden yaşanan sıkıntıları da göz önüne alarak bir takım özel formüller getirmiş bir yasadır.
Yattı balık yan gider, boş ver, komşu da istemiyor.
O da şu, mesela iki bölü üç çok önemli bir kavramdır kentsel dönüşümde. Yani kat maliklerinin iki bölü üç kararıyla yıkılan bir yapıyı yeniden yaptırabilirsiniz. Bu eskiden biliyorsunuz kat e, mülkiyeti kanununda yüzde yüz mutabakat sağlanırdı. Şimdi sizin söylediğiniz noktaya geldiğimiz zaman yine önemli bir düzenleme var. Bir tane kat maliki kendisi herkes itiraz etse bile gidip risk raporunu alabilir. O yapı riskli ilan edildikten sonra da direkt bu tapuya şerh edilir. Tapuya şerh edildiği zaman artık o bina bir riskli binadır ve bunun yıkılması gerekir. Bunun için de süreçler var.
O zaman ev alanlar da binayı tapudan araştırırken bakacaklar burada şerh var mı yok mu diye.
Evet. Çok önemli çünkü risk raporu oraya yazıldıktan itibaren riskli yapı kategorisine girdikten sonra o binanın belli süre içinde yıkılması gerekir. Yani altmış günlük, otuz günlük bir takım yasanın getirdiği süreler var. Bu süre içinde o binanın yıkılıp tekrar yapılması lazım.
Ama şimdi bir dakika, ben diyelim gittim. Allah korusun benim binam altmış gün içinde yıkın kararı çıktı. Ben tek başıma gitmişim. Diğer komşular bilmiyor. altmış gün içinde yıkın çıktı.
Evet.
Geldim ben eve, ne yapacağım?
Tabii şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii öbür komşular bunu bilecektir elbet. Neden? Bu risk raporundan sonra ve bu tapuya bildirildikten sonra elbette ki bu tebligatlar gidecektir.
Herkesin sorunu oldu.
Evet, herkese tebligat gidecektir doğal olarak binanız riskli bina olarak e, ortaya çıktı diye.
Peki. Bütün komşular toplandık bizim evde.
Evet. Evet, toplandınız dediniz.
Diyoruz ne yapacağız? altmış günümüz var.
<laughs> Evet, onunla ilgili tabii bakanlık e, altmış gün süre veriyor. O altmış gün süre içinde yıkılmak zorunda.
Hayır, benim gidecek yerim yok. Ne yapacağım ben?
İşte o yüzden bunun süreçlerini çok dikkatle hareket etmemiz gerekir.
Nedir bunun süreci? Şimdi biz bizim evdeyiz, toplandık.
Şimdi evet.
Bizim e, apartman geldi, daireler. Dedik eyvah böyle bir şerh kondu. Bizim bina yıkılması gerekiyor. Süreç nedir?
Şimdi bir kere bakın biraz e, sorunuzu biraz uzatarak cevap vermek zorundayım. Çünkü şu sebepten dolayı. Çünkü sahada görüyoruz ve yaşıyoruz. Bir kere bu kentsel dönüşüm yasası aslında vatandaşımızı, halkımızı koruyan, daha sağlıklı evlerde yaşamasını sağlayan, deprem riskini minimize eden çok önemli bir süreç.
Tamam.
Yani bir binanın yıkılıp yapılması orada yaşayan vatandaşlarımız için zaruri bir mevzu. Eski.
Tamam, bu bizim can güvenliğimiz için.
Tabii can güvenliğimiz.
Buna diyecek bir şey yok ama ben de dışarı çıkamam.
O yüzden tamam ama bakın şöyle bir durum var.
Nereye gideyim?
Şimdi bazen kat malikler arasında bu tartışma e, oluyor. Birileri istiyor, birileri istemiyor.
Evet.
Birileri diyor ki risk raporu gidip alacağız, birileri diyor ki gidip almayacağız. Ama şöyle de düşünmek lazım. Yani orada bir riskli bina içinde yaşayan kat malikleri birisi istemese bile öbür kat malikleri deprem riskiyle karşı karşıya. Buradan şuraya geliyorum. Lütfen hep beraber bir mutabakat sağlamaya çalışın. Bu mutabakatla beraber yönetiminizi oluşturun. Bu yönetiminizle beraber bu kanunu iyi analiz ederek, beraber hareket ederek risk raporu almak için yönetim kararınızı alın.
Risk raporu aldıktan sonra da bunun yıkılıp yapılması için süreçleri yönetin. Veya B şıkkına söylüyorum. Bu risk raporu, risk raporu almadan önce yine bir yönetim oluşturun.
Komşular konuşmuyor diyelim.
Bu yönetimde bir takım müteahhitlerle görüşme ayarlayın. Yani bu binanızın yıkılıp yapılması için bir müteahhit kuruluşlarıyla bir süreç hazırlayın, bir ihale açın. E, yeterli olan firmalarla bir anlaşma mutabakatı sağlamaya çalışın. Birincisi. İkincisi, eğer müteahhitle yaptırmak istemiyorsanız yine bunları risk raporu almadan yapabilirsiniz. Bakanlığın verdiği, yıkıp kendiniz yapabilirsiniz. Faiz desteği var. Faiz desteğinden yararlanın.
Desteklere geleceğim. Şimdi benim binamın eğer bir yıkılma risk raporumu aldım ve deniyor ki binanız yıkılması gerek.
Tamam. Evet. Yıkılacak.
Bununla ilgili bu yıkılacak ya da yıkılacak. Yani can güvenliğim, çocuklar, her şey.
Evet.
Hani e, bunun para konularına geleceğim.
Evet.
Ne yapmam gerektiğine.
Ki sizin konunuzla alakalı, bu programla alakalı.
Tabii bizim konumuz para, evet. Yani burada hem can güvenliği var ama para da cepten nasıl en az çıkar, bu çok önemli.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz. Önemli. Önemli.
Harcayabilir miyim bölümümüz var. İzleyicilerimiz bana alsam mı almasam diye danışıyorlar.
Tamam. Peki.
Bir izleyicimiz varmış hattımızda.
Tamam.
Evet, harcayabilir miyim bölümünde siz bana yapmak istediğiniz bir harcama ile ilgili danışıyorsunuz. Ben de sizin bugünkü para durumunuza, çünkü yarınki değişebilir, bakarak onay ya da red veriyorum. Hattımızda Salih Bey var. Alo.
Efendim buyurun hanımefendi. Dinliyorum sizi.
Evet buyurun e, Salih Bey, ne almak istiyorsunuz ve kaç para?
Hanımefendi ben bir araba almayı düşünüyorum da. Ona istinaden aramıştım. Ee, benim şu anda kullandığım araba otuz lira civarında.
Önce biraz sizi tanıyayım.
Elin...
Urfa'dan, Şanlıurfa'dan arıyorsunuz. Evlisiniz. Çocuk var mı?
Evet evliyim. İki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın. Kaç yaşındalar?
Biri on beş yaşında, biri on sekiz yaşında.
O maşallah büyütmüşsünüz çocukları.
Hı hı, teşekkür ederim.
Peki araba istek mi ihtiyaç mı? Niye almak istiyorsunuz arabayı?
Hem istek hem ihtiyaç, ihtiyaç ikisi de.
O nasıl oluyor?
Yani şu anda hem ihtiyacım var arabaya hem de değiştirmeyi düşünüyorum.
İş için kullanacaksınız öyle mi? İşe gidip gelirken mi?
Evet, aynen.
Peki kaç paralık bir araba bu?
elli lira yani elli milyar civarında bir araba almayı düşünüyorum. Şu anda kullandığım otuz lira civarında.
Arabanızı kaç senelik bir araba?
Arabam e, yaklaşık beş senelik bir araba.
Eviniz kendinizin mi?
Evet, benim evim, kendimin.
Peki eşiniz ne diyor? Eşiniz onay verdi mi size? Benden önce eşiniz önemli.
Evet, evet, ev olmasaydı eşim onay vermez bize. Ev şu anda var bizde. Onay veriyor.
Onay veriyor. Peki bakalım bugünkü para durumunuza ben size onay vereceğim mi? Ne kadarlık bir geliriniz var?
Yani şu an maaş iki, iki buçuk, iki iki yüz elli falan alıyorum.
iki iki yüz elli maaş var.
Evet.
Eşiniz çalışmıyor.
Hayır, çalışmıyor eşim.
Peki iki iki yüz elli maaş var. Giderler ne kadar?
Yani bir, bir ile bir iki yüz elli civarında.
bir iki yüz elli, dört kişilik ailesiniz Urfa'da bir iki yüz elli. Borç var mı?
Hayır, borç yok.
Güzel. Birikim var mı?
Var birikim.
Ne kadar?
Yani elli lira civarında altın var.
elli lira. elli bin liralık altınınız var.
Evet.
Bunlar böyle düğünden çocuklara takılan altınlar filan mı hep? Yoksa alıyor musunuz hep altın?
Daha düğünden kalma şu, çalıştığım işte
Peki elli bin liralık altınız var.
çalıştığım altında işte.
Şu andaki arabanızın değeri ne?
Şu andaki arabamın değeri yirmi sekiz ile otuz lira arasında.
Onu satacaksınız. otuz bin liralık arabayı satacaksınız. elli bin liralık araba alacaksınız, öyle mi?
Evet, evet.
Peki otuz bin liranız olacak arabadan. Öbür araba elli bin lira. yirmi bin lira nereden gelecek?
İşte onu da maaştan almayı şey yapmıyorum, yani düşünüyorum, toplamayı düşünüyorum.
Aylık ödeyeceksiniz.
Evet.
Peki ben bugün size elli bin liralık arabanız için onay veriyorum.
Oh, teşekkür ederim, sağ olun.
E, onay veriyorum. Nedenini de söyleyeyim. Nedenini de söyleyeyim. E, çünkü otuz bin liralık arabayı satacaksınız. yirmi bin lira kalıyor. yirmi bin lira da bugünkü koşullarda borçlansanız bunun size maliyeti takribi olarak altı yüz yedi yüz lira geliyor ki iki bin iki yüz elli liralık gelirinizle bu yapılabilir bir şey. Bir de karı koca mutabık kalmışsınız ya, en çok orayı sevdim ben. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, sağ olun hanımefendi.
Evet, hattımızda Nuri Bey var, bizi Malatya'dan arayan.
Evet.
Merhaba.
Merhabalar, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Canım kayısı çekti şimdi, Malatya'dan arıyorsunuz.
Evet, Kayısı memleketinden arıyoruz.
Ne almak istiyorsunuz? Kaç para?
Vallahi ben yirmi milyar, yirmi milyarlık bir araba almak istemiştim.
Karı koca mütabıksınız. Hemen para durumuna geçiyorum.
Evet, mutabığız.
Çok güzel. Ne kadarlık geliriniz var?
Yani ben aylıklıyım. Ee, ben iki buçuk milyar aylık gelirim var.
Peki. Giderler?
Yani gider bir milyar civarında bir giderim var. Bir ile bir buçuk arasında.
Peki. Bir buçuk diyelim. Borç var mı?
Evet. Ya şu anda kredi kartı borçlarım var. Orada üç beş, iki üç milyar arası bir şey.
Kredi kartı borcunuz var. iki üç bin lira bir şey. Neden oldu bu borç?
Yani zaruri ihtiyaçlardan dolayı.
Zaruri ihtiyaçlardan dolayı. Peki. Birikim var mı?
Birikimim var evet. Yani bir e, yüz T L'ye kadar birikimim var.
yüz T L ne anlama geliyor? Yani yüz lira mı?
yüz lira.
Yani yüz lira. Hani yüz tane ekmek alabilirsiniz, o anlamda mı?
Hı hı. Yani eski parayla yüz milyar. Şu anda yüz.
yüz bin lira birikiminiz var.
Evet.
Nuri Bey, yirmi bin liralık araba almak istiyorsunuz. yüz bin lira birikiminiz var ve üç bin liralık kredi kartı borcunuz var. Benim kafam karıştı.
Evet. Buyurun.
Şimdi yüz bin lira burada para dururken neden üç bin liralık senede yüzde yirmi beş faiz ödediğiniz kredi kartı borcunuz duruyor?
Yani inan ki de ben de anlamış değilim. Herhalde kafamız hep böyle krediye yönelik olduğundan dolayı.
Ee, onay ya da red mi vereceğim bilmiyorum. Şu anda karar verme sürecindeyim ama şu hemen acilen kredi kartı borcunuzu elinizdeki nakitle kapatın. Söz mü?
Söz kapatacağım abi.
Çünkü kredi kartı bir ödeme aracı, borçlanma aracı değil.
Doğru. Tabii biz harcama üzerinde borçlanıyoruz yani. Para üzerinde.
Evet, kredi kartı borcunuzu hemen kapatacaksınız. Şimdi gelelim yirmi bin liralık arabaya. Eviniz kendinizin mi?
Yok, kiradayım.
yirmi bin liralık araba için ben size bugün red veriyorum.
Evet. Yani e, alamayacak mıyım diyorsunuz.
Önce evinizi almanızı tavsiye ediyorum. otuz yedi yaşındasınız diye anlıyorum.
Evet evet. Doğrudur.
Önce başınızı sokacağınız, ileride emeklilik zamanlarında hiç kimseye muhtaç olmayacağınız bir eviniz olmasını ben tavsiye ediyorum. Bir de bana e-mail yazabilirsiniz.
Evet.
özlem nokta denizmen et paradurumu nokta t v'den. Ben size daha detaylı bütçe yapmasını göstereceğim. Tamam, anlaştık mı?
Anlaştık olduk.
Evet, e, Özlem'e Sor bölümünde para konuları ile ilgili, kişisel para konuları ile ilgili istediğiniz soruyu bana sorabilirsiniz. Hattımızda Selahattin Bey var, bizi İstanbul'dan arayan.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Nasılsınız Özlem Hanım? Özlem Hanım, benim e, sorunum bana yardımcı olmanız. Ben iki bin yedi yüz lira para alıyorum.
Evet.
Aylık net. Ben bununla geçinemiyorum. Benim e, altı yüz T L kiram var. Bunun dışında normal e, ekonomik şartlarda işte e, doğalgazdır, elektriktir, sudur yani vesaire. Yani sabit giderler. Ben bununla geçinemiyorum.
Yaşınız kaç?
elli beş.
Çocuklar var. Eşiniz çalışıyor mu?
Evet. Hayır, çalışmıyor. Daha evvel çalışıyordu.
Evet.
E, aşağı yukarı onun da bin beş yüz T L yakın bir gelir elde ediyordu.
Evet.
Zaten geçinemiyorum dedim. Bırak çalışma dedim. Zaten yok, zaten yok dedim. Çalışıp çalışıp bir şey anlayamıyorum ben dedim. Bıraktırdım işe.
Pardon, yani size para yetmiyor, geçinemiyorsunuz ama eşiniz bin beş yüz lira maaş alırken siz diyorsunuz ki bırak çalışma, zaten geçinemiyoruz.
Evet, aynen öyle.
Burada gene ben bir mantığı anlayamadım.
Ya şimdi şöyle mantığı anlamadım olay yani ya biz e, ayağımızı yorganımıza uzatamıyoruz.
Evet.
Yani bilmiyorum ya da biz paranın önüne yani bir ne bileyim sahip çıkamıyoruz.
Peki Selahattin Bey, şöyle yapalım. Siz bana e-posta ile bütçenizi gönderin. Tamam mı? Ee, bakın ben ekranda şimdi arkadaşlarımız bir bütçe yansıtabilir miyiz ekrana arkadaşlar? Evet, gördüğünüz gibi en başta bir kirayla başlıyor. Ondan sonra gıda geliyor.
Evet.
Ondan sonra faturalar, ulaşım, eğitim, sağlık derken siz bütün harcamalarınızı on iki kaleme bölüyorsunuz.
Evet.
Tamam mı? Bu on iki kalemi yazmanızı istiyorum sizden. iki bin yedi yüz lirayı bana e-posta gönderin. Bu e, bütçe konusunu çözeceğiz. Çünkü bütçede bakacağım nereye ne harcıyorsunuz. Ama bir sorun var size.
Evet.
Sigara içiyor musunuz?
Maalesef.
Eşiniz içiyor mu?
O da içiyor maalesef.
Günde bir paket mi?
Yani bir aşağı yukarı.
Evet, aşağı yukarı bir paket ne demek biliyor musunuz ayda?
dört yüz yirmi beş dört yüz elli demek.
dört yüz elli lira demek. Alın size, ben dört yüz elli lira buldum, güle güle kullanın. Bütçenizi bekliyorum.
Tamam. <laughs> Tamam güzel de yani şimdi e, o da yani e, sağlıkla ilgili ama hayatın bir parçası oluyor bir yerde yani. İçmek zorunda kalıyoruz.
Selahattin Bey, eşim çalışmasın diyorsunuz. bin beş yüz lira maaş kazanabiliyor. Sigara içeceğim, hayatın parçası diyorsunuz. beş yüz lira oradan. Şimdi biz biraz daha konuşsak daha ne bulurum? Cep telefonundan, e, evin e, e, elektrik faturasından, oradan buradan. Hayatımızda biz bir şeyleri değiştirmeden hayatımızın değişmesini bekleyemeyiz ki, öyle değil mi Selahattin Bey?
Mutlaka, mutlaka.
Yazın bana, size detay konuşmak istiyorum e-postada, tamam mı? Hiçbir para konusu çözümsüz değildir. Şimdi bütçe konusu da çok önemli. Bu e, kent
Benim de size bir teklifim var aslında bu konuda sizi dinledikçe. Yani aslında bu kentsel dönüşüm toplantılarına sizin gibi birisine ihtiyacımız var. Çünkü hakikaten biz de yeni konut yapmak istiyoruz. Orada kira giderleri var, gelirleri var, yeni konutlar var. Çok faydalı tartışmalar olacağını düşünüyorum.
memnuniyetle şimdi tabii kentsel dönüşümün bir bütçesi olması lazım. Şimdi biz bizim evde oturuyorduk.
Kesinlikle.
Bütün komşular geldiler.
Evet.
E, dedik ki bizim evin yıkılması gerek. E, burada deprem riski var. E, bununla ilgili süreç başladı. Bir, ne oluyor?
Şöyle süreç başladıktan sonra yani e, risk raporunu aldıktan sonra e, bununla ilgili öncelikli olarak altmış günlük süreciniz işliyor.
Aldık.
Ama ondan önce e, biraz önceki görüşmemizde söylediğim gibi konuşmamızda nasıl bu evi yapacağınızı karar vermeniz lazım. Kendiniz mi yapmak istiyorsunuz? Bir müteahhitle mi anlaşmak istiyorsunuz?
Müteahhite mi vereceğiz?
Bir kere bu sizin iki ana ayrılacağınız yollardan bir tanesi.
Buna nasıl karar vereceğim? Diyelim benim annem gitti, kendisi aldı risk raporunu böyle bir durumda.
Evet.
Şimdi oylama yapıyorlar. Kendimiz mi yapsak, müteahhite mi? Şimdi annem diyor ki nasıl bileyim ben bunu, müteahhite mi kendimiz mi?
Evet.
Nasıl karar ver? Ne kriterler?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Doğal olarak mevcut bulunduğunuz sitenin bizim bir analiz yapmamız gerekiyor. Ya da kendilerinin bir analiz yapması gerekiyor. Yani eğer tek bir parselde ise, yani küçük bir proje ise burayı çoğunlukla yaptığımız çalışmalarda görülüyor ki kat maliklerinin kendisi yapması gerekiyor. Çünkü orada bir emsal artışı gerekir ki bir müteahhit yatırımcı girsin, size mevcut evinizi verebilsin. Onun için de küçük projelerde banka kredisi alarak e, yola çıkmalarını öneririm ki özellikle banka kredilerinin yüzde dördünü konutlarda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı karşılamakta, iş yerlerinde de bu yüzde üç. Ama kentsel dönüşümün kritik noktalarından bir tanesi de beraber hareket etmek. Yani siz bulunduğunuz konut, binayı sağınızdaki solunuzdaki parsellerle birleştirmeniz durumunda ki bunu on beş dönüme kadar çıkardığınız andan itibaren bu riskli yapılar kentsel dönüşümün riskli alanlar kategorisine girmekte ve yeniden bir planlama ve yeniden bir emsal çalışması olmakta ve bu müteahhitlerin de dikkatini çekmekte. Yani özellikle müteahhit o tip yerlerde yatırım yapabiliyor, hem kendisine daire kalabiliyor hem de e, daire sahiplerine daire verebiliyor. Yani bunu karar vermek gerekir.
Peki şimdi e, biz bina olarak yandaki binayı da ikna edersek, öbür yandaki binayı da, onun yanındaki binayı da böyle bir sürü bina mahalle olarak gidersek daha karlı çıkıyoruz.
Çok avantajlı. Aynen. Orada
Daha mı fazla bize para geliyor o zaman?
daha fazla para geldi diye düşünebilirsiniz veya mevcut evinizi korumanızı sağlayabilir.
Peki diyelim ki bir şekilde mütabakat oldu.
Evet.
Benim gidecek yerim yok. Ne yapacağım?
Evet. Şimdi o yüzden de burada, evet, burada şöyle bir bakanlığın uygulaması var.
Bana para veriyor musunuz? Evet.
on sekiz aylık kira giderinizi bakanlık karşılıyor. Yani e, ayda altı yüz elli milyon sınırı var yalnız orada. on sekiz ay bakanlıktan bunu alabilirsiniz.
Yani bir buçuk sene boyunca bakanlık bana altı yüz elli lira kira veriyor.
Evet. Veriyor.
Git nerede istersen otur diyor.
Orada otur diyor. Veya müteahhitle anlaşırsanız anlaşma koşullarına bağlı olarak müteahhit size altı yüz elli lira da verebilir, bin lira da verebilir. Mevcut durumunuzun değerine göre müteahhitten de bu rakamı e, açıkçası alabilirsiniz. Artı taşınma parası var. Bu taşınma parası e, müteahhit tarafından veya işte gayrimenkul geliştirme firması tarafından size verilebilir. Taşınmanız da e, karşılanır. Veya yasa başka, tabii çok detaylar var. Bu detaylarda işte sizi alıp başka bir rezerv alanda bir konut edindirebilir bu süreç içinde. Yani aslında bu imkanları sağlıyor yasa. Bakın çok iyi bir yasayla karşı karşıyasınız.
Peki.
Kentsel dönüşüm yasasıyla karşı karşıyasınız. Bunu lütfen bundan faydalanın. Ya kendiniz yapın, faiz desteği alın.
Faiz desteğinden bahsedelim.
Evet, mesela bir kredi kullandığınız zaman bu kredinin yüzde dördünü, bakın önemli bir rakam, bakanlık karşılıyor.
Yani diyelim ben benim evi yıktırdım.
Evet.
Binayı yıktırdık biz.
Evet.
Bizim bina atıyorum yüz bin T L tutuyor.
Evet.
yüz bin T L'miz yok.
Kredi kullanabilirsiniz.
Kredi, yüzde kaçını kredi kullanabiliyorum yüz bin T L'nin?
Bakın yüzde yüzüne kadar kullanabiliyorsunuz.
yüz bin T L'nin yüzde yüzünü kredi kullandım.
Kullan Neden biliyor musunuz? Yine çok güzel bir avantaj var. Çünkü bankalar öyle bir çalışma yapıyorlar ki teşvik anlamında sizin eski binanızın değerini değil de yeni yapacağınız değeri artmış binanın değerini teminat alarak size o binanın yapılması için gereken rakamı yüzde yüz olarak verebiliyor. Artı biraz önceki konuya belki üçüncü keredir değineceğim. Bakanlık da yüzde dördünü yani yarısına yakını, yıllık maliyetin yarısına yakınını bakanlık da size verdiği için orada da yani bir kredinin yarı maliyetiyle alakalı kısmı karşılatmış oluyorsunuz. Bir şey daha var. Kredi kullanırken sigorta gibi bazı biliyorsunuz şartlar var ödenmesi gereken. Bu da muafiyet kapsamında. Yani bir imkan var açıkçası. Bir avantajı daha söyleyeyim. İlk iki yıl ana para ödemesiz, sadece faiz ödemesini yaparsınız.
İlk iki yıl yani ödemeler de daha kolay oluyor.
Daha kolay oluyor.
Yıkım parasını kim ödüyor?
Müteahhit ama müteahhitle anlaşırsanız kendiniz yapacaksınız.
Müteahhitle anlaşmıyorum. Ben kendim yaptıracağım. Kendim yaptırıyorum. Burada bakanlıktan gelen bir yardım, destek falan yok.
Yok, bakanlık bu şekilde yardımlarda bulunuyor.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu konuyla ilgili gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz.
Sağ olun.
Evet, programımızın sonuna geldik. Haberiniz var mı? Türkiye'de kredi kartı kullanımında bankalar arası kart merkezinin verilerine göre bizim kredi kartı kullanımımızın ödemelerindeki taksitlerin payı yüzde yirmi sekiz. Biz taksidi çok seviyoruz. Yani bütün ödemelerin içerisindeki taksitle ödemelerin payı yüzde yirmi sekiz. Taksitsiz benim anneme babama bir şey aldıramıyorum. Artık hakikaten bizim kültürümüze işlemiş bir şey. Ama şunu da unutmayalım ki taksit olunca sanki az harcıyoruz gibi bir his geliyor içimize. Burada bunu unutmamamız lazım ki aslında bu az ödeme değil, sadece taksitlere yayılmış bir ödemeyle ödemeyi bulunduruyoruz. Dolayısıyla çoğu zaman taksit bize avantaj sağlıyor ama aman ayaklar yorgandan çıkmasın. Bütçemizi yaparak ilerleyelim. Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki programımıza kadar üç kuralımızı unutmuyoruz. Samimiyet, utanmak yok, suçlamak yok. Önce insan, sonra para. Sağlık, sevgi ve para ile kalın ve kentsel dönüşümden siz de faydalanın.